Derunun gizli eşiği. Teşhirin sızdığı anlarda risalet sandığım uğultular yükselirdi içimde. Meğer yalnızca kendi misyonumun derinden gelen bir çağrısıymış. Ahlakın çizgisi algının buğusunda her defasında başka bir yüz gösterir, günahın tortusuyla zevkin soluk izi aynı belirsiz sükûna karışırken, inkarın dar kapısından geçip dirilişe benzeyen bir sessizliğe düşerdim. Sefa sanılan her soluk sahte bir huzura benzerdi. Tatminse yaklaştıkça geri çekilen gölge gibi dururdu önümde. Ve bütün bu uğultular bir an gelir, kendi içimde sükûna varır. Ne görünen tam doğrudur, ne saklanan tümüyle yanılgı. İkisi arasında duran ince bir bilinç kurulur, kendi sessiz terazisini açar ve dışa ait bütün suretler yavaşça çözülürken kalır geriye adı konulamayan bir sükûnet. Ne galip vardır orada, ne mağlup. Yalnızca özün kendi üzerine kapanan derin bir huzur. Ve insan hiçbir hükme bağlı olmadan içinde saklı duran o eşiği sessizce geçer.